Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Master Yi ile orman dönüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yanıma bir tane Jax Knight böyle bir tane yayıncı geldi. Yayıncı değil de yeni başlamış on beş bin. Bakalım nasıl olacak. Bayağı bir kolsuz euro ile sağ tık yaparak oyunu kazanacağım galiba. Beklemişim diye baktım, o yüzden donduk. Baksana şu tipe, etek giymiş. Bir de götünü saklıyor sanki, bakacak diyecek. İki tane kız var ayaklarında. San Katarina. San Katarina, San Katarina. Aslında sadece bir hero mu oynasam ya? Ama sadece ilgi çekici mi olur bilmiyorum ki. Sizin için belki daha ilgi çekici olur. Bunu bilmediğim için. Ve rakibim arkadaşlar. Lee Sin Trash. Çalma ihtimali var mı hiç bilmiyorum. Evet, evet, getir mi bence? Ödül oldu, ödül kollayalım. Şansı kavga çıkar ha burada. Ya burada bir W açıp W yaparız. Şu kurbanın şeyi var. Bir kere vuruyorsunuz, sonra biraz geri gidiyorsunuz, sonra tekrar vuruyorsunuz. Sonra şu tarafa doğru bunun saldırı hızı her yeşil saniye düşüyor yani. İlk başta tak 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 hızlı vuruyor. Hasar daha en aza indirmek için. Güzel yok. Böyle şeyleri bilin. Jungle. Bu da lazım olur. Önce şurada küçükleri kesin abi. Büyükle uğraşmıyor. Önce küçükler abi. Büyük kesin ki küçükler canını indir. Büyük atacaksın şuna. Vur kaç yapın da. Hasar da hoşlayın. Bak mesela. Şuna Q'yu alıyorsun abi. Aa. yirmi sekiz canı kaldı neyse. Önce böyle alsanız iyi oluyor. Şu an bu kuşlara gidersiniz. Biriniz ayaktaysa karşınızda Lee Sin varken kamp yeme ihtimali çok yüksek oluyor konusunda. Ormanın girişine tam atmam lazım sonra. Çarpı bunu atayım da. Bakalım şuraya tutam atıyoruz. Şunun olmasına kaç saniye var bakamıyoruz. Ama sonra oluyor. Bunlar kere ona gitmek lazım. Abi Katarina Yasuo dolu ya. Dal dalalım dalalım dalalım.
Şunu al. Abi her zaman bunu küçükleri kesin. Her zaman. Siz büyük kesene kadar küçükler sizi keser yoksa. Büyükler ama toplumuyla bayağı sallıyorlar. Hele. Neyse. Daha iyi yardım etmedim ama geldi. P S vereyim ki abi. Şuraya kesip P S'ye gideyim. Tamam. Berat şimdi S S atayım mı şuraya? Thresh Thresh çıkar abi, Thresh çıkar abi, Thresh çıkar abi. Sırasını aldık. Vay. Thresh'in sırası yok abi. Koş koş. Adamların yardıma ihtiyacı olabilir. Şunu sırada keseceğim. Ya keşke ölmeseydim daha iyiydi. Neyse kulenin canı bayağı indiririz. Gel gel. Ölme. Gel gel. Şöyle geç de. Lan. Bir Q atar falan. Ölürsün. Ölmesin. Neyse bir Q atsan kafasına ağlayacak şimdi. Ne yapıyorsun sen, killerimi çaldın. Kaç kaç kaç. Abi gerçekten. Gerçekten seni, seni korumak için yapıyorum. Çık çık sen. Yazsam güzel olur ama. Şimdi değil. Ama bunu, ama bunu sen hak ettin yani. Bunu hak etti ama gerçekten yani çok zorladı şansını. Şunu keseyim. Ondan sonra bir B atayım. İki orman dönmüş olurum. Hiç kesmem daha bunları. Ben şuna çarp atarım yani. Ama orman totem at atmam lazım ya. Ejder'e. Orman diyorum.
Bunu kesip bir atacağım. Nasus'a bakayım. Nasus'un yardıma ihtiyacı yok gibi duruyor şu anlık ama. Karşıda set var şimdi. Sete karşı. Yorulmuyorum. Şu jungle itemi yükseltelim yok. Bunu yükseltelim. Önce bunu alacağım. Abi Kraken katil diye bir item çıktı. Biliyorsunuz zaten. Yani bayağı güçlü bir item. Ama gerçekten güçlü bir item. Benim çok hoşuma gidiyor. Nasus. Nasus mavi ister misin? Lan maviye gel, maviye. Kurmayı sal sal. Gel. Sen bilirsin abi. Mavi vereyim. Mavi vereyim de rahat rahat takılsın diye. Nasıl çılgınlar gibi oynuyor ya. Aldım aldım. Boku bokuna da keşke ya. Boku bokuna gitti adamın teleport. Aptallık yaptım. Önce boku bokuna boku bokuna. Şu an açamam. Ah! Helal. Nice. Efendim.
Bana mı oğlum efendim?
Videodayım, videoda şu anda, kapat.
İyi tamam.
Neyse orada güzel bir şekilde Yasuo'ya geçtik de. Bizim kadarıyla zaten akıyor. Hep şundan korkuyorum ben. Şu üstünden belli akıyor. Şuraya yakın oynayayım da adamın ihtiyacı falan var şimdi.
Helal. Abi adam kadarını evde ben Master'la peşindeyim. Master'la peşim olmak ayrı bir şey yani. Şunu alıp Ejder'e gideceğim. Önce şunu söyleyeyim ya, bu alayım olmaz. Bir vurayım buna. Nasus yardım lazım mı? Ona. Tut tut tut. Abi bunu ben yemem lazım ya. Vadi alayım. Geleyim. Aklımda yok ama. Vadi önemli. Tek başıma almak istemem ama tek başıma alacağım, yapacak bir şey yok. Kay kay hadi. Hani yapıyorsun? <laughs> Reklam. Komik çıktı arkadaşlar. Reklam gibi. Bunun gerçi reklam ihtiyacı yok da. Bunu vurur ölür de. Ehe. Hayır, yardım etsene ya, öleceğim. Oğlum niye bırakıyorsun beni? Parmağını kesecek beni. Helal. Helal. Helal sana. Çok yaşa sen. Az kala ölüyorduk boşu boşuna ya. Helal sana. Yok yok yok. Nasus abicim gel mavi salayım sana. Gel mavi salayım sana. Gel mavi salayım. Rahat oyna.
Abi Katarina ne yapıyorsun ya? Adam içine oynuyor oynuyor. Bir şey yok ya. Saldırın. Ay. Lee Sin bayağı düşmüş abi. Lee Sin öyle almış. Öyle like alacak ya. Adam zaten seni, seni sana şamar attı şamar. Anlasız! Aldı alsın diye adam öldüm ya, ben mi alsaydım? Keşke belki level atlamadım. Ben hala Ejder'e gitmedim ha. Nasıl bir jungle bu? Nasıl bir insan oldum, Ejder'e gitmiyorum hala. Anlamadım. Ejder'i almam lazım, ondan sonra giderim abi arka. Ben çok yoruldum ya. Bugün de dışarı çıkacağım sağlık ocağına. Sabah sabah. Derim. Şimdi bu akşam video yayında olur zaten. Akşamları Twitch'te yayındayız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani videoyu izliyorsunuz bırakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Dislike atabilirsiniz. Tabii beğendiyseniz beğen, dislike atırsınız zaten. Beğenmediyseniz onu sizin şeyiniz tabii. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Azrail'ı keseceğim gidip ya. Çok tatlı duruyor. Baba. Thresh oradan dolanırken ben de gidip şurada ez. Hayır! Neden ya abi bu kadar az, daha fazla iki Thresh'in yanına gidene kadar kesin dedim, kesemedim ya. Boşu boşuna öldüm ya. O ultiyi yemeyecektim. O ultiyi yemeyecektim, o ultiyi. Şam olsa daha iyi olur benim için. Neyse, nasıl keser. Adam kill, adam kill alarak istek kasıyor. Böyle bir şey yok ya.
Abi ejderi alacağım artık. Ejder beni çağırıyor artık. Ejder beni çağırıyor. Diyor gel beni al. Götür evine. Sen şu an yine bak. Ejder alacağım. Leon'a yardım lazım. Leon'a yardım lazım. Adamlar yer. Baba. Bak izle. Öldürme öldürme beni, öldürme beni, öldürme beni, öldürme. Çarpmadım. Ha, ne oldu ne oldu ne oldu, gel gel. Hop tamam, ne oldu abi? Ne oldu? Bir şey oldu. Bir sessizlik oldu burada. Anlamadım ne. Gençler oyun sonu kanalıma göz. Gençler oyun sonu kanalıma göz atar mısınız? YouTube Dust Twins. Söyledim de baksana belki hoşlanabilir. <sighs> Her oyun böyle söylüyorum. Çünkü çok yavaş bir özel doğal olarak. Ama kırk beş kırk altı kişi olmuş neyse ki. Ay yaş kaç yaş sonra. Ne olur maçı kaybedince dislike mi atıyorsun şimdi? Sen bana dislike. Sen bana dislike. Tamam sen bilirsin aga. Tamam. Tamam. Ay dislike atarım diyor. İkinci geliyor başıma adam videolarımı iz bak izlemeden dislike atarım diyor ya. Nasıl insansın sen ya? Buraya gitmedim ki hakikaten ya. Hmm, neyse genç. Sokayım sopayı. Ben sana sokacağım sopayı. Bekle. Bak. Nasıl öyle bak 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 bak. Bir dakika. Ya bunlar hep böyle ya. Ay gel sen de gel. Ne oldu? Sen de böyle çok yaparsın. Aa! Sen, sen A D C'ni yalnız bırakmak. Sen, sen. Kaç. Farm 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 farm. Piu. Yani <laughs> farm çıkmasa ölüyordum ha.
Dust wins. Ah. Hayır. Hayır. Öldüm gene ya. Oyun bitti. Öldüm gene. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hmm.